Hocam sen bakma babama, o konuşur. Bu iş ikimiz arasında biter, tamam mı?
Öyle olmuyor ama Aydın.
Öyle öyle. Çık yazmana bak.
Buyurun efendim.
Çok mersi.
Yeniden mi başladı bu yazmaya?
Yeniden.
Sağ ol.
İyi dayanıyor vallahi. Sabahın köründe kalktı çat çat.
Bu iş böyle.
Hocam, bizim sahneye yükleneceksin birazcık daha değil mi?
Yüklenecek Eraycığım, konuştuk. Rahat bırakın adamı biraz.
Peki patron, bir şey demedik.
Ha?
Her kafadan bir ses çıkıyor vallahi. Başka bir şey ister misiniz?
İstemem, istemem. Hadi Yeter Hanım, sen de işine bak.
Canım sevişmek istiyor.
Benim de.
Tövbe yarabbi.
Bana bir kahve yap yeter, hadi.
Yapayım.
Ragıp nasıl geçti başının ağrısı?
Oo, on sayfa yazmış bile anne.
Oo, hadi bakalım. Seni bu alkol belasından kurtaracağız Ragıp. Bilmiyorduk böyle saplantıların olduğunu. Hepimiz seni çok seviyoruz, değil mi çocuklar?
Hı hı.
Sağ ol.
Hatırlıyor musun o akşam bize ettiğin küfürleri?
Özür dilerim. İnanın hiçbirini hatırlamıyorum.
Şuursuz anne, şuursuz.
Tabii, tabii.
Yok bir de şuurlu küfredecekti. Of, sıkıldım.
Ben de.
Ne zaman denize gidiyoruz Aydın? Çok sıcak.
Babamı bekliyoruz hayatım. Hemen. Ragıp hocam, bugün rahat bırakıyoruz seni. Daktilonla baş başa.
Sağ olun.
Bunalıma girip alkole dalmazsın inşallah biz gidince Ragıp, ha?
Neler söylüyorsun anne? Aa!
Aa, ne dedik canım? Sen de.
Alo? Aylin, merhaba yavrum. Ben Harun. Can Bey orada mı? Hah, iki dakika. Çok önemli. Müjdelerim var ona, bekliyorum. Hadi canım.
Gel.
Gel.
Kiminle konuşuyor baba?
Genel koordinatörle.
Senin konuşman gerekmez mi bunları?
Bir dakika çocuklar. Ses az geliyor, yavaş konuşun.
Selam söyle Haruş.
Cancığım, sen misin? Hayatım, burada her şey yolunda. Yapabiliriz artık basın toplantımızı. Sen ne zaman istersen. Aa, helikopteri yollayayım.
Ya?
Bak Cancığım, her şey iyi de bir senarist tavsiye ettiniz azizim. Allah'ın belası. Keçi gibi herif. Yazıp yazıp yakıyor manyak.
Aydın?
Hı?
Beni mi şikayet ediyor Harun Bey?
Ay yok canım, öyle konuşuyor.
He, öyle bir şey duydum da.
Haruş dinliyor.
Sana biraz hikayeyi anlatayım mı? Çok seveceksin. Adını ne koyduk? Bana göre çok ticari. Kaçak Aşıklar.
He? Bu nereden çıktı şimdi?
Yazmana bak sen Ragıpçığım, konuşuyoruz.
Olmaz. Olmaz.
İdare et hocam, bırak konuşsun.
Vallahi bu dizi yıkacak ortalığı. Ben şimdiden iki rakamlı reytingi garanti ediyorum. Üstü benim. Rahat on iki yapar.
On dörtten aşağı düşmez baba. Söyle.
Ha bak yavru on dört diyor. Ha bak hikaye şöyle başlıyor. Kaçak aşıklar güneyde bir sahil kasabasında kendilerini masmavi suların içinde buluyorlar.
Hayır efendim. Öyle değil efendim. Neler söylüyorsunuz efendim?
Ukalalık etme Ragıp, ayıp oluyor. Saygılı ol biraz, konuşuyoruz burada.
Yaz.
Hadi çocuklar denize, hadi hadi. Hadi.
Ah acıyor usta.
Sus lan ağlama öyle karı gibi, acımaz!
Yanıyor usta.
Yanmaz kapat! Bana bak, düzgün tut elini, çakarım ha! Lan içi mi gıdıklanıyor yoksa bacı tut elini ha?
Güzel konuş efendi. Bak zaten bu köyde sizden herkes şikayetçi. Bırakırım ha, ne haliniz varsa görün.
Tövbe bacım, konuşmasını bildiğimizden değil, cahillik affet. Hep bunun salaklığından. Düzgün tutsana elini salak!
Düz tutuyoruz ya usta.
Ağlama, patlatacağım beynini. Geçti!
Nasıl kestin elini böyle?
Avratlara bakarken aval aval bacım affedersin. Nasıl geçecek? Yatıracak mısın şimdi bunu birkaç gün hastanede?
Burası hastane değil efendi. Hadi bakalım yallah. Biz vazifemizi yaptık. Hadi, hadi.
Kalk lan! Duydun mu? Eline sağlık bacım, Allah razı olsun. Teşekkür etsene lan, hayır!
Teşekkür ederim abla.
Bir şey değil, hadi. Hadi, hadi.
Lan buraya senin yaranı sardırmaya mı geldik, azar işitmeye mi anlayamadık, yürü. Amma dişli avratmış ha, tövbe.
Orada burada dolandığınızı görmesin muhtara. Sizi mimledi.
Duydun mu? Seç bir karpuz şuna, hediyesi. O değil lan, irilerinden seç. Bak ha, ha o iyi. Buyur bacım, üzdük seni, kusurumuzu bağışla.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Karpuz kan.
Karpuz!
Merhaba.
Biz ne diyoruz efendi? Biz diyoruz ki önce kalkınma. Ya kalkınılacak ya kalkınılacak. Yok bunun başka yolu.
O kadar. Muhtar ne biliyor?
Sus lan! Başçavuşun eşeği mi öksürüyor burada? Saygılı ol biraz. Sana fikrini soran mı oldu burada?
Yahu sen kesme Fikret Bey'in sözünü, dinliyoruz.
Bunlar da ne yağcı be usta?
Geçim dünyası aslanım. Kimin arabası gıcırdarsa devir Fikret Bey devri.
Hizmet bu işte. Nah! Muhtar da görsün herkes de. Öyle üç tane zeytin ağacı kesildi diye komünistler gibi ortalığı velveleye verecekler de şunlara baksınlar. Etfaiyemiz olacak. Bağımsız belediyesin artık. Radyomuz, hastanemiz olacak. Lisemiz açılacak. Üniversitemizde inşallah. Turşucu Akif Üniversitesi.
Ne diyor bunlar Aziz?
Atıyor usta.
Fikret Bey, kim bu turşucu Akif?
Harun Bey'in kayınbiraderi. Onun adını vermemizi istiyor. E şimdi kıracak mıyız adamı? Şu köye hakiki hizmeti o yaptı Hızır. Onun sayesinde belde oluyoruz. Muhtar ne yaptı?
Hiç canım, ne yaptı?
Şu köylü adam olsa onu omuzlarda taşıması lazım.
Allah razı olsun.
Heh. İşte ispatı bak. Yüz yataklı beş yıldızlı otel. İki yıla kadar memleket turizminin hizmetine giriyor. Şimdi götüreceğim, imzalayacak uğurlu elleriyle.
Alkışlayın.
Ne oluyor lan bunlara?
Yağcılık usta, yağcılık canım.
Oo, Bekir. Oo, hoş geldiniz. Aslanım hayrola, turist mi gezdiriyorsun?
Turist değil Fikret abi, misafirimiz. Nur abinin ortağı.
Biliyorum canım. Ee, nasıl derler hoş geldiniz Almanca?
Willkommen.
Ha?
Willkommen.
Ha, willkommen.
Danke. Ich freue mich sehr.
Almanca konuştu be.
Motor gezisi yapacağız da bugün alışverişe çıktık. Köyü merak etti. Getirdik.
Oh, iyi ettiniz. Buyurun bir çayımızı için, buyurun. Nasıl deniyor Almanca?
Nimplas.
Mimplas, mimplas. Mister Mimplas, Mimplas.
Oturmayalım Fikret abi, beklerler. Alışveriş yapacağız.
Yaparsınız canım. Oturun iki dakika. Şşş, kalksanıza siz de lan, yabancı misafir gelmiş, öyle bakıyorsunuz. Tövbe tövbe. Şşt, mister, Misplas, Mimplas. Şşt, çök çök.
Helmut, kom sechs dit. Çök çök.
Hı. Aziz, baksana aslanım bu masaya ne içecek misafirimiz?
Hoş.
Geldim Fikret Bey. Guten Tag. Wie möchten Sie trinken?
Ich hätte gern einen Ayran bitte.
Jawohl.
Bana da.
Jawohl.
Ne istiyor?
Ayran ayran.
Aferin be Aziz. Lan sen Almanca da biliyorsun demek.
Üç yıl kaldık Almanya'da Fikret Bey.
Aferin aferin. Yarın öbür gün memleket turist akınına uğrayınca hepiniz böyle konuşacaksınız işte.
İnşallah o da olacak.
Nasıl? Memnun mu misafirin tatilden?
<laughs> Beleşten yiyip içip yatıyor Fikret abi. Daha ne istiyor pezevenk?
<laughs> Aranız iyi değil galiba.
Hoşlanmam. Ben bunu Frankfurt'ta üç kere dövdüm.
Yok ya bunu.
Hırsız hırsız. <laughs> Kazıklıyor Nuri abi. <laughs>
<laughs> Belli. Ben de bakışlarını pek beğenmedim. <laughs> Ee, ne konuştunuz annenle? Var mı muhtarda gönlü?
Olmaz o iş Fikret abi. Bir kere açacak oldum, anam üstüme yürüdü.
Bitte schön.
Danke.
Nicht zu danken.
Afiyet olsun. Şşt, dayan aslanım. Bakma sen ananın öyle konuştuğuna. İstemem yan cebime koy. İkisi de yanık birbirine.
Bana hiç öyle gelmiyor Fikret abi.
Sen beni dinle aslanım. Tecrübe konuşuyor. Anlarız biz bu gönül işlerinden. Şşt, laf mı dinliyorsunuz orada lan siz? İşinize bakın hadi. Hıh. Bak, şunları bir evlendirirsen köşeyi döneceksin. Bırak Almanya'sını da Nuri'sini de. Kimsenin kahrını çekmeden. Oh, o arazi şimdi su içinde bir milyon mark.
Ha? Ne diyorsun Fikret abi?
Ya öyle aslanım.
Nerede bu muhtar şimdi?
Köyde durduğu yok ki. Hep sizin oralarda geziniyor. Ananın peşinde.
Bulurum ben onu.
Bul aslanım, bitir şu işi.
Bitirmezsem adam değilim. Hadi tamam. Hı.